Geliyor. Kimi bu anı ölümsüzleştirmek için fotoğraf kareleriyle
dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devlet töreni düzenlendi.
vardı. İki kez hükümet kuruldu ve en uzun baş
Törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanı sıra birçok eski ve yeni siyasetçi katıldı.
Milletin hizmetine sunulabilecek bir gelecek inanıyorum ki ülke içinde gittiğim pek çok yerde kendisinin ve hizmetlerinin izine rastladığımı özellikle belirtmek isterim.
Törende devlet adına bir konuşma yapan Erdoğan, Demirel'in halk için birçok hizmete imza attığını söyledi.
Gerek İslamköy'de bizzat yaptırdığı külliye, gerekse de Güniz Sokak'taki evi bundan sonraki nesillere onu anlatan, onun hatıralarını yaşatan eserler olacaktır. Milletin hizmetine sunulabilecek bir gelecek inanıyorum ki siyasetle ilgilenen veya ilgilenmeyen gençliğimize de yol açıcı olacaktır. Bir kez daha ailesinin, sevenlerinin, ülkemizin başı sağ olsun diyorum.
Süleyman Demirel'in naaşı saygı duruşu ve mecliste düzenlenen devlet töreninin ardından top arabasına konularak kortej eşliğinde Kocatepe Camii'ne götürüldü.
Peki dediğimiz gibi çok büyük bir hüzün var. Ve tabii ki ailede gözyaşları e, söz konusu.